De malı yanında gider. Ama yanında sadece geri döner kendisi.
Dur! Sastınız! Yerlerinize!
Ya Rabbi beni tekrar dünyaya geri dönder. Bulununca kella, hayır buyurur Rabbimiz. İnneha kelimetun huve göndermedi. Bir amaç var, o da nedir? Allahümme duasıyla beraber ve Celle Sena okuyoruz. İkinci
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Aleykum ve rahmetullah. El Fatiha. Nasıl tanıdınız? Hakkınızı helal ediyor musunuz? Hakkınızı helal ediyor musunuz?
Selam! Dur! Sastınız!
Mezarlığa girerken de, şimdi buradan çıkarken de çok birbirlerimiz
Allah razı olsun.
Bismillah.